Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Gelin videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gelin de yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak. dizimizle ilgili detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Mukadder sonunda arkadaşlar emeline ulaştı diyebiliriz. Amacına ulaştı. Hançer bir erkek evlat bekliyor diyebiliriz. Ve bu da demek oluyor ki arkadaşlar mukaddet için erkek torun özlemi bitiyor diyebiliriz. Tabii ki de arkadaşlar Beyza emeline ulaşamazsa biliyorsunuz arkadaşlar Beyza hançerin hiçbir şekilde Cihan'la mutlu olmasını istemiyor ve bu durum karşısında da elinden geleni yapacak. Bakalım hançerin hayatını ne kadar tehlikeye atacak ve bebeğin hayatını tehlikeye atabilecek mi? En azından emeline ulaşabilecek mi? Hançer'e bir şey olacak mı soruları sizlerden de çokça geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar Hançer kurtulacak. Tabii ki de bunu ne bunu kurtaran kişi ise Mukadder'in olması bekleniliyor. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.